Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün <clears throat> yan hesapta hem büyülü sandık açılımı yapacağız hem de klan sandığını açacağız arkadaşlar. Hemen ücret sandıklardan başlayalım. Yani şöyle altın, iskelet, mezar taşı. Sesi açalım. Biraz. Ücret sandık yine. Altın, binici, bombacı, tamam. Şimdi klan sandığımızı açalım. 1404 altın, 15 kraliyet devi, 19 milyon, 52 goblin çetesi, 11 fırın, 12 mega dal kavuk. Efsanevi gelmiyor arkadaşlar. Ne geldi? Atıcı. Tamam, güzel. Hemen büyülü sandığımıza geçelim. Altın, top, mızraklı goblin, goblin çetesi, kraliyet devi. Haydi bir destansı gene vermedi. Kasırga mı? Bok gibi sandık açılımı. <laughs> Hemen o zaman şu cehennemi bir yükseltelim biz. Para gelmişken elimize. Bu arada arkadaşlar kutuyu 5 yaptım. 6'ya doğru götüreceğim onu bu hesabımda. Bu arada yan hesabımda da şey açtım. Şuradan hemen bakalım, YouTube'cular 2. Şuradan. Neredeyim ben? MrCem. Bu hesabımda da açtım arkadaşlar. Yani ana hesabımda. Tomruk çıktı hemen bir sonraki videoda da atacağım onu. Hemen arkadaşlar o zaman maça girelim. Karşımıza 10 lira bir arkadaş geldi. 9 olsa çok daha iyi olacak. Gel bakayım sen. Barbara çok kötü attık. 3 olma bari, tamam. 5 lira. Ah be.
Vurur onlar azıcık. Güzel. Ne atacağız? Elimde hiçbir şey yok. O yıldızın diye iskelet ordusunu attım arkadaşlar. Çünkü elimde hiçbir şey yok. Tamam. Biz daha çok vurduk. Güzel oldu bu. Ağla. Binici var aslında, sağ değil soldan devam edelim biz. Yok, atmayacağım arkamda. İyi ki atmamışız. Bırakalım onu. Ne atacağım? Çarpma. Çarpması tek atamıyor arkadaşlar. Çok iyi bir şey çünkü. 10 level. Tamam, güzel. Biz de yok onları orada bir patlatalım. Zarar vermesin de bir dur arkadaşım 2 dakika. Tamam. Hadi at. Ne atacaksın hadi? Gene mi? Bravo. Çok iyi. Atamadım. İlk kez vurdum. Şaka gibi. Tamam. Biz bir cehennemizi atalım oraya. Güzel. Yanlış attım.
Tell me if you need me, 'cause I need you. I am blue, I'm not over you. Tell me if you feel it, 'cause I do. Never knew that you missed me too. Tell me if you need to get close to me, yeah. Tell me if you want me to go today, yeah. And this is our last kiss forever.
Atma Tomruk.
And this is our last kiss forever.
Yapabilecek hiçbir şey yok artık yani. Hala atıyor.
Alamadık ya, şey gibi. Tomruğun olmasaydı var ya, ben gösterirdim sana. Tomruğun olmasaydı, neyse. Tomruğunun gazabını uğradık bu maçta. Aslında şuraya, neyse. Yine aynı deckle devam edelim biz. Anlar arkadaş geldi karşımıza. Birinci oynatıyorum. Tamam. Allah'ım inşallah cehennem yoktur. İyi, güzel. Güzel. Güzel güzel. Çok güzel oldu. Vurur kes. Ne atacağım? Fıçıya. Makro. Güzel. Tamam. Sıkıntı yok. Ama bizde felaket var. Onu ne yapacaksın? Binici. Evet, müthiş bir. Öl artık, öl. Barbarları hasar yememek için attım oraya ama. Neyse. 5x'siz boşa gitti. Bir şey atmayacağım oraya. Açsana ilk barbarlarını. Evet, barbarlarını attım. Bir şey atmayacağım ama. Vurun artık, vurun. Teşekkürler. Hadi at et barbarları. İşte bu kadar. Baba please. Tamam hadi.
Yok lan aklımızda. Hoppala. Baba da böyle alır kardeş. Kardeş baba da böyle alır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu videoda bir klan sandığı ve bir büyü sandığı açtık arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.